Teknik direktör İlyas Tüfekçi maçtan sonra yaptığı basın toplantısında sahadan kazanmaktan önemli yapılacak işlerimiz var. Mersin İdman Yurdu kulüp olmak zorundadır. Kişiler üzerinde durmamalıdır. Taşların yerine oturması lazım. Bunu da en kısa sürede başaracağız. Takıma izin vermiyorum. Alanya maçı için kampa gireceğiz dedi.
Bugün de kazanmak yeterli değil. Yarın da yine takımı kampa alacağım. Yani işin gerçeği, size söylemek istediğim esas şey, ya ben buraya geldiğim günden beri maç kazanmandan çok daha önemli şeyleri yapmam gerektiğini gördüm. İnanıyorum. Ve ben bunlarla ciddi bir şekilde temelini sağlam oluşturmaya çalışıyorum. Kulübün üzerinde kimse olmamalı. Mersin İdman Yurdu hepimizin için hem ekmek kapısı hem de kulübün imkanlarını çok iyi değerlendirmek lazım. O konuda da benim ciddi disiplin anlamında yaptıracağım şeyler de daha var. Onun için o konuda siz de bana yardımcı olursanız el birliğiyle Mersin İdman Yurdu'nu daha iyi yerlere sağlıklı bir şekilde taşımış oluruz.